Ben eskiden beri böyleydim. Çamurla oynamayı severdim. Çamurlaşmadan insanı severim. Menfaatim olmadan hayat ağacının dallarına beşik kurarım. Yaşam denen organla dertleri sallarım tek tek sırayla. Bazen de hayallerimi asarım ipten salıncakta. Git işte çocuk, git, dünya senin sandığın gibi değil. Durduk yerde bana şiir yazdırma. Sen bilemezsin. Ben eskiden beri böyleydim. Papatyalardan taç yapardım. Gülümü de göğsüme takarım. Bakma boynumdaki hüzün tasmasına. Aslında ben en çok kendimden kaçarım. İnsan, insan kendinden vazgeçer mi hiç? Ben vazgeçtim. Yasak aşklar hiç gönlüme göre olmadı. Yeni baharlar, yeni sevdalar yaşamaya hevesim de kalmadı. Git işte çocuk, git. Git beni söyletme. Durduk yerde kendine şiir derletme.